Mutlak değer ikinci bölümden devam ediyoruz. Öncelikle e, bir konu hakkında pratik yolu, e, pratik yolumuza bakalım. Şimdi böyle bir e, denklem geldiğinde nasıl yapacağız? Bunun normalde uzun bir yolu var ama öğretmenimiz şu şekilde bir kısa yol gösterdi. E, bu tarafı ve bu tarafı sıfıra eşitlediğimiz zaman burada bir, burada beş çıkar değil mi? Şimdi sayı doğrusunda baktığımız zaman burada bir, burada beş. Büyükten küçüğü çıkardığımızda arada kaç birim var? dört birim var. Bununla da aynı şekilde yaptık. Bu dört birim, bu çıkan dört birim şu sonuçtan küçükse eğer yapacağımız şey şu. X eksi bir artı x eksi beş şeklinde yazıp bunu hem sekize hem de eksi sekize eşitleyip çözüm kümesini bulmak. Bunu yapalım. iki x eksi altı eşittir sekiz olduğunda x buradan yedi çıktı birincisi. Bunu yaptığımızda iki x eksi altı artı altı olarak geçer. Eksi iki, x buradan eksi bir çıkar. Çözüm kümemizde eksi bir ile yedi arasında olur. İkincisi, eğer bu bulduğumuz dört birim şu sonuçtan büyük ise o zaman çözüm kümemize boş küme diyoruz. Üçüncüsü, eğer bulduğumuz bu dört birim bu sonuca eşit ise bu, o zaman yapacağımız şey ise burada sıfıra eşitlediğimizde çıkan sonuç ile e, burada sıfıra eşitlediğimizde çıkan sonucu şu şekilde küçük eşittir yapıp ortaya da x'i koymak. Bunun çözüm kümesini de bu şekilde gösteriyoruz. Şimdi bu örneğimizi yapalım. Denklemini sağlayan x sayı, tam sayı değerlerinin çarpımı kaçtır? Şimdi bakın bu denklem bizim az önce öğrendiğimiz denkleme benziyor değil mi? Mutlak değer içinde arada artı var, bu şekilde dokuza eşitlenmiş. Ne yapıyoruz? Öncelikle burayı sıfıra eşitlediğimizde eksi üç, burayı sıfıra eşitlediğimizde dört çıkıyor. Bir sayı doğrusunda eksi üç ve dört yazıyoruz. Sonra büyükten küçüğü çıkardığımızda ne oluyor? Arada yedi birim olduğunu görüyorum. Bu yedi dokuzdan küçük olduğu için ben ilk yolumu kullanıyorum. Yani x artı üç artı x eksi dördü bir dokuza bir de eksi dokuza eşitleyeceğim. Burayı aynı şekilde yazayım. Şimdi iki x eksi bir eşittir dokuz olduğunda x buradan bir beş çıktı. Şuraya baktığımda iki x eksi bir artı bir olarak geçti. Eksi sekiz, x buradan eksi dört çıktı. Bana ne diyor? X tam sayı değerlerinin çarpımı, o da eksi yirmi olur. Cevabımız A seçeneği. Bakıyorum doğru.
İfadesinin en küçük değeri hangisidir? Şimdi bunun bu, bu tip, bu tip sorularda mutlak değer var, en küçük değerini soruyor. Bir bunu sıfıra eşitleyeceğiz, bir bunu sıfıra eşitleyeceğiz. Çıkan x değerlerimize göre en küçük hangisi ise cevabımız o. Mesela x'i eksi dört olarak düşündüğümde on altı çıkıyor. X'i dört olarak düşündüğümde de cevabım sekiz çıkıyor. sekiz en küçük olduğu için sekiz olacak. on yedi Denizli. Bakıyorum doğru. Şimdi mutlak değerli denklem ve eşitsizliklerle ilgili formüllerimize bakalım. Şimdi mutlak x eşittir a dediğinde buradaki x'i hem a'ya hem de eksi a'ya eşitleyeceğiz ve buradan sonuca ulaşacağız. Eğer mutlak x eşittir mutlak a diye bir şey çıkarsa karşımızda yine x'i hem a'ya hem de eksi a'ya eşitleyeceğiz. Burada değişen bir şey olmayacak. Böyle bir şey çıktığında, yani mutlak x küçüktür a dediğinde eksi a ile a arasında olacak x değerimiz. Mutlak x büyüktür a dediğinde ise x büyük şöyle yapacağız. X'e a, şuradaki şu büyüktür a'ya hiç dokunmayacağız. Onları aynen yazıyoruz. Şu mutlak değer içindeki ifademizi hem pozitif hem de negatifli şeklinde yazıyoruz. Yani aynen yazıyoruz. Bir de eksilisini yazıyoruz. Bu şekilde çözümlüyoruz. Böyle bir ifade verildiğinde yine A ile B'ye hiç dokunmayacağız. Bu mutlak değer içerisindeki ifademizi aynen bir de eksilisini yazıp çözümleyeceğiz. Bu örneğimizi yapalım. X tam sayı değerlerinin toplamını söylüyor. Ne yapacağım? Bu mutlak değer içindeki ifadem yedi de olabilir. Mutlak değer içindeki ifadem eksi yedi de olabilir. Bu karşıya attığında x buradan dört. Bunu karşıya attığında x buradan eksi üç çıkar. Ne diyor? Toplamını soruyor. Cevabım A seçeneği oluyor. Bakıyoruz doğru. Yine aynı tip soru. Bunu hızlıca çözerim. Ne yapıyoruz? üç eksi dört x'i hem beşe, üç eksi dört x'i hem de eksi beşe eşitliyorum. Buradan eksi üç iki olur. iki bölü eksi dörtten x eksi bir bölü iki çıkar. Buradan eksi üç eksi sekiz bölü eksi dörtten x iki çıkar. Çarpımını soruyor. O da eksi bir olur. on dokuz Bursa. Denkleminin çözüm kümesi hangisidir? Şimdi bunu karşıya attığımda eksi bir olur. Mutlak değerli ifadenin sonucu eksi, eksi negatif olamaz. Yani cevabımız boş küme. Şimdi bu tip böyle bir soru çıktı karşınıza. Benim aklıma şöyle geliyor mesela, şu ilk öğrendiğimiz yolda x'i sıfıra sıfıra eşliyorum. Bir bakıyorum bunda da üç, bunda da üç çıkıyor. Böyle bir şey çıktıysa eğer şunu düşünün. Parantez içine almayı ve buna benzetmeyi düşünün. Bunu üç parantezine aldığımda ben x eksi üç artı üç eksi x bulurum değil mi? Biz ne öğrenmiştik? Bunun mutlak değer içerisindeki bir ifade Yani bunun eksilisine eşitti öğrenmiştik. Bununla bu aynı yani. üç tane ne oldu burada? dört tane mutlak x eksi üç oldu. Eşittir on altıya. Böldüğümde burada dört. Yani x eksi üç hem dörde eşit. X eksi üç hem de eksi dört olabilir. Buradan x yedi ve eksi bir çıktı. Yani çözüm kümem eksi bir ile yedi. Yani C seçeneği yirmi bir doğru. X gerçel sayısı için olduğuna göre x'in alabileceği değerler çarpımı kaçtır? Şimdi öncelikle çarpım, mutlak değer çarpım gördüğünüzde bakın artı, arada artı eksi yok, çarpı var. Hemen şunu düşünün. Öncelikle biz bir paranteze alabiliyorsak paranteze alalım ki işlemlerimizi kolaylaştıralım. Şu şekilde. Ee, sonra da sadeleştirelim. Ne oldu? Burada iki kaldı. Ve çarpım içerisindeki mutlak değer varsa eğer bunları ortak mutlak değer içerisinde yazabiliyoruz. Bunu bu şekilde yazdığımda ne olur? X kare eksi bir mutlak değer içinde iki olur. X kare eksi bir hem iki olabilir, x kare eksi bir hem eksi iki olabilir. Bunu buraya attığımda x kare üç oldu. Bunu buraya attığımda x kare eksi bir oldu. Bir şeyin karesi eksi olamaz. Bu gitti o yüzden. Bu olamaz. Bir şeyin karesi eksi bir ola, eksi olamaz. Bu çözüm kümesi olmaz o yüzden. E, x kare üçe eşitse her tarafını köke aldığımda x kök üç bir de eksi kök üç olabilir. Bunların çarpımını istiyor. Çarptığımda eksi üç olur sonucumuz değil mi? Eşitliğini sağlayan x tam sayı değerlerinin toplamı kaçtır? Şimdi büyük mutlak değer içerisinde ben ne yapıyorum? Şu bu büyük mutlak değer içemi beşe bir de eksi beşe eşitliyorum. Bu buraya geçiyor. Ne oldu? on oldu. Bu buraya geçtiğinde sıfır oluyor. Buradan x'imi üç buluyorum. Bu birinci değerim. Şimdi buradan x eksi üçümü on, bir de x eksi üçümü eksi ona eşitliyorum. Ee, x buradan on üç, buradan da eksi yedi çıktı. Hepsini topladığımda on altı eksi yediden dokuz oluyor. Cevabımız E seçeneği. Bu tip sorularda dikkat etmemiz gerekiyor. Ne tip sorularda? Yani şöyle mutlak değer vermiş ve eşitliğin karşısında x varsa buna dikkat edeceğiz. Çünkü mutlak değerin e, ifadenin sonucu negatif olamaz. Bulduğumuz sonuçları deneyeceğiz. Negatifse çözüm kümemizi almayacağız. Şimdi hemen yapalım. üç x eksi bir x artı ikiye eşit olabilir. üç x eksi bir eksi x eksi ikiye eşit olabilir. Negatiflisine yani. Buradan iki x eşittir üç çıktı. X buradan üç bölü iki çıktı. Buradan iki x eşittir eksi bir bölü iki çıktı. Şimdi yerine yazdığım zaman üç bölü ikiye bu sağlıyor. Bunu yerine yazdığım zaman bu da pozitif sağlıyor. Demek ki eksi bir bölü iki ile üç bölü iki benim çözüm kümem. Ee, şurada yanlış yapmışım. Bunu buraya attığımda dört x olur. Bunu buraya attığımda eksi bir bölü dört. Yani x eksi bir bölü dörtte üç bölü iki oldu çözüm kümem. Cevap B seçeneği. yirmi dört B seçeneği doğru. Tamam. Bu videomuzdaki son soru x'in alabileceği değerler toplamı kaçtır? Bakıyorum yine eşitliğin karşı tarafında x var. O halde bulduğum sonuçları deneyeceğim. Şimdi burada şöyle de yapabiliriz. Mesela iki x eksi on iki büyük eşit sıfır olmak zorunda deyip e, x büyük eşit altı olacak. Çıkan sonuçlar eğer altıdan büyük veya altıya eşit olmazsa çözüm kümesine dahil etmeyebilirim. Hemen beş eksi x'i iki x eksi on ikiye, beş eksi x'i eksi iki x artı on ikiye eşitleyelim. Ee, bunu karşı, bunu karşıya attığımda üç x, bunu karşıya attığımda on yedi, x on yedi bölü üç. Ee, şimdi bunu karşıya attığımda eksi x, bunu karşıya attığımda eksi on ikiden eksi yedi. X buradan yedi çıktı. Şimdi baktığımda on yedi bölü üç kaç ediyor? beş virgül altı gibi bir değer değil mi? Ama x'im altı veya altıdan büyük olacak. Bu değeri almayacağım o yüzden. Yani sadece yediyi alacağım. yirmi beşinci sorumuzun cevabı D seçeneği. Evet, diğer videomuzda görüşmek üzere.